Merhaba, benim adım Elvira. Ben Kırgızistan'dan geldim. Birisinin tavsiyesiyle geldim. Şeker hastalığım vardı. Çok zorluk çekiyordum. Nefes darlık çekiyordum. Doğru düzgün beslenemiyordum. İşte bir arkadaşın tavsiyesiyle geldim. Bir sene önce burada ameliyat olmuş Samsun'da. Volkan Kınaş'ta olmuş. O adam tavsiye ettiler. Biz de uçtuk geldik. Çok iyiyiz. 3 gün içinde ameliyatımız, her şeyimiz yapıldı. Çok memnunuz, çok iyiyiz. Ve 3 gün oldu bugün, üçüncü gün. Bugün uçağa bineceğiz akşama. Evimize döneceğiz. Çok memnunuz, çok teşekkür ediyoruz. Eskiden çocuklarımla, torunlarımla oynayamıyordum. Merdivenden ikinci, üçüncü kata çıkamıyordum. Yürüyüşteyken nefes darlığını yaşıyordum. Yani çok sorunlarım vardı kilom varken. İşte o sorunlardan kurtulayım dedim, geldim. Kurtuldum işte. Obezite, şeker hastalarına, diyabet hastalarına, bütün bu zorlukları çeken hastalara tavsiye ediyorum. Hiç zorlanmaya gerek yok. Hiç beklemeye de gerek yok. Bence gelin, ameliyatınızı olun, sağlığınıza kavuşun. Volkan Kınaş ve ekibine çok çok tavsiye ediyorum. Hepsini de çok sevdim, çok iyiler. Böyle bir iyi bir ekip görmedim. İlk defa öyle bir ekip gördüm. Çok da sevdim onları, seviyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.